Merhabalar arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi video çekiyoruz. Ama bugün bayağı iyiyim çünkü e, daha iyi oldum. Vurma. Yanımızda Hasan var. Dur bir dakika.
Hacı.
Hemen şöyle şunu şunu almayalım. Şuradan basalım. Ee, neyi alalım? Neyi alalım arkadaşlar? Gıcık edecek şeylerden alalım.
Geldi sabah sabah video çekeceğiz, video çekeceğiz dedi ya.
<laughs>
Saat dokuzda geldi çocuk.
Ne yapayım?
Video video çekeceğiz, video çekeceğiz. Ne videoymuş kardeşim?
Ben videomu yetiştirmem lazım. Sen benim karakterimi gördün mü?
Görmesem de burada görür.
Fa fa fa. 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 Nerede lan? Bu bölgede değil. <laughs> İçim, İçim gitti.
<laughs> O bölgedeymişim. <laughs> Doğru.
Evet arkadaşlar, geri geldik.
Oynattı bizi. Kabul etmiyor bizim güzelliğimizi.
Şimdi ben Hasan'ı öldüreceğim.
Ben yine aynı karakterim.
Leon. Bense başka. <laughs> He?
Nerede
Bak otobüsümüz yerde var milli direksiyonda dünya lideri.
Dok, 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 dok.
Sus, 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 sus.
Neyse ultimiz de oldu.
Ultin, ultin gitmiyormuş muydu? Neyse ben de doldurayım. Doldu, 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 doldu. Bak o şu an benim bölgelerimde. Dedim mi? Ben az önce dedim değil mi? Benim bölgelerimde. Abi ultimi boş boşuna yaptım. Ultim yok şimdi. Az önce ultim doldu. Bir daha bunun ultisi doldu tabii. Gönderdiğim bot anlaşılmıştı.
Botum nerede lan?
Botun geldi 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 öldü. Mesela böyle. Böyle değil.
Ama güzel bir parça doldurdum ben de.
Oley! Şu an yendim. Arkadaşlar dün e, Taha'yla atmıştım. Bu sefer tabletim tabletim Brawl Stars internette girerse bunların ikisi ben tek yapacağım. Bunu yapacağım.
Ha, bebek bir tane karakter seç.
Ben de bebe bir tane karakter seçtim.
Ben bebek seçtim abi. Bunu yenebilirsin.
Ben de bebek seçtim. Bunu yenebilirsin. Bebek bebe.
<laughs>
Na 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 na.
Bir küçük Godzilla daha büyümemiş.
Benimki küçük kız. Büyüyünce kitap atacak senin kafana.
Yalan bu küçük şeytan.
Senin baban şeytan lan.
Baba laf etme lan.
Nerede bu ayı? Ayı neredesin? Ayı küçük küçük. Gel küçük küçük. Düşman görüldü. Ne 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 ne.
Yalan. Gel gel gel. Şerefsize bak.
<laughs>
Kanka bir sefer ben yeneyim mi bilerek? Hadi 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 senin gönlün büyüktür.
Benim gönlüm büyük de sana küçük.
Öyle olsun. Küçücük çöp. Bu sefer de mal mal oraya gitti. Tokadı veremez yerlememi.
Kuş. Bak çık git. Oğlum az önce bak sıkmadım. Dua et.
Dondurdum çünkü.
Ama az önce ben sıkabilirdim iki kere. Ultim dolu. Ben hiper şarjımı dolduracağım sana. Ya abi bak bak. Çıldırdım. Çıldırdım.
Çıldırdı çıldırdı.
Çıldırdım.
Çıldırdı çıldırdı.
En güçlü karakterimi alacağım.
Güçsüz.
Hadi benim güzel dostum.
Ha, bebek seçtim. Bunu yenme. Çok
Çok çok fena yenileceksin.
varlığın gücünü göreceksin.
Nita'nın gücünü göreceksin. Ayım. Hadi gel buraya.
<laughs> İkimizin seçtiği karaktere bak.
Ben yeneceğim abi. Ben anlaş anladım. Nita gücü.
Benden bir tane sen göreceksin. Sen göreceksin.
Ya göreceksin. Ben bir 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 açayım var ya.
Sen daha göreceksin.
Ben bir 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 açayım var ya.
Sen göreceksin.
Şu an bana ata ata ultim doluyor. Evet doldu. Dolacak.
Dur şunu da gör lan. Ya abi ben daha yeni ultimi doldurdum. Ben daha ultimi çıkamadım.
Ne bu? Ay Ali burası.
Ben ulti. Ultiyi sıkmak için.
Hocam Hocam daha yeni çıktık.
Hocam video çekiyoruz.
Daha yeni çıktık.
Yapmadı.
Hocam yaparım yarın tatil.
<laughs>
Hocaya yazık la.
Video çekerken hoca bizi görmüştü. Nana. Hadi hazır versene. Ver.
Ben daha karakter seçmedim.
Ver.
Bak gidelim.
Hasan seni görmeleri az önce ters şey yaptım ya, şöyle döndüm ya, seni göremezlerdi. Niye? Çünkü uçan vuruş ve hızlı yaptım. Ve kafam döndü.
Oyun
Artist.
Altın abi.
Bak abi. Neredesin lan?
Onun en köşesinde.
Ya abi ezik seçtim bak.
Ben de seçtim.
Ezik mi? Gizemli. Bak ben çok sinirleniyorum Hasan. Kaça kaç şu an?
Ne? İki iki.
Yo üç. Ben üçüm. üç iki.
Tamam.
Bu sefer istediğim bir şey alacağım. Tok
Bir de aynı karakteri seçiyoruz.
He?
Aynı karakterler.
Ne? Gel lan buraya, benimki daha iyi. Hasan direkt ben Rajat. Kim yendi? Berabere. <gasps>
İnternetim gitmişti o.
Benim değil. Neredesin lan? Abi nasıl beraber oldu? Oğlum bana da alsana bak, ortadayım ben. Gel gel gel. Gö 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 gö. Hayır.
Hayır. Kovalambaç mı oynuyor?
<laughs> Orada gazardan ölürsün bak.
One, two, three. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Neyse süper şansını kullandı.
Şu an senin ultin dolu mu?
Hayır.
Benim dolu. Na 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 na.
No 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 no.
Lan! Tokata bir ve belli direksiyonda dünya lideri.
Dünya lideri. La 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 la.
Şu an çok fena basmalıyım. Ya! Yendim.
Oğlum iki tur berabere.
Hayır, ben yendim.
Ay iki, iki tur berabere diyor.
Bunun olması çok...
Şanssızdı.
Ya nasıl oldu? Aynı karakterleri seçtik, beraber öldük.
Yemin ya. Hani aynı, hani aynı güçler ya.
Bu sefer de aynı karakter.
He, hani sekiz bit bende yok.
sekiz bit var mı sende?
Yok. Ama Leon var.
Oğlum bunda efsanevi, efsanevi var. Ay. Bu da gizemlileri bitirmedi, efsanevi aldı.
<laughs>
Daha ender enderleri bitirmedi, gizemli aldı.
Saldırın aslanlarım.
Bak ben dedeyim. Bana bulaşma.
Abo dede harçlık ver dede. Dede.
Alaştık.
Bu dede bizi yer. Bu dede bizi yer. Bu dede bizi yer. Bu dede bizi yer.
Ay!
Bu dede bizi yer.
Bak. Ay.
Artık acımayacağım oğlum.
<coughs> Acımıyordu. Telefonu at attı.
Allah'ın da arkasına.
Ve telefonun arkasına baktı. Brrrr.
Hocam.
Brrrr. Drrrr. Abi hayır. Benim de canım az.
Sencere zor doluyor. Şöyle telefon açma. Kanka te bir tane daha olsaydı bir atacağım. Bir dahakine.
<laughs> Kanka o zaman o telefonundaki hesap giderdi, yapma. Ya. Bak oğlum yapma şunu. Vallahi evet.
Sen videoda mısın?
Kaç dakika geçmiş? on iki dakika daha, hadi. Hadi iki dakikamız kaldı.
Ondan sonra videoda olduğunu unuttum. <laughs> Biri geliyor.
Gelmez.
Ay, kılıç köftemi de çok güzel.
Bana da
Bombacı mülayim.
ben de Dynamike olsaydı sen bu dünyada olmazdın.
Sus la. Bir dakika arkadaşlar, bir kişi geliyor. Evet arkadaşlar hemen.
Hep ben. İki dakika sıkıntı altında.
Ya! Aa, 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 aa.
Sen kendini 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 kullandın sen oraya.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakikamız kaldı. Bir dakikada yenmeye çalışacağım. E şimdi elime düştün.
Düştü mü?
Düşmedin düşmedin. Merak etme.
Düştü mü?
Düştün lan.
Ben de ya ağzına vurdum çocuğu.
O ulti de geçmedi. Evet arkadaşlar bu kadardı. O yendi. Yok. Ben yendim.
Berabere.
Hayır.
Bir puan verdi.
Sen üç, ben dört. Evet arkadaşlar. Ben yendim. Bu kadardı. Biz bisiklet sürmeye gideriz. Gidiyoruz.
O anda arkadaşlar.
Belki
O sonra anda. Bisikletle video çek. Bisikletle video. <laughs>
belki orada video çekeriz parka gittik ya. Sonra orada sizi bularız, bakarız. Görüşürüz. Abone olun, like atın. Görüşürüz. Kendinize sağ bakın. Abone olun, like atın, beğenin, paylaşın. Görüşürüz.
Arkadaşlarına diye.